Sayın izleyici, öncelikle selamlar, teşekkürler. Geldin iki dakika video izliyorsun da bu yüzde elli yedi nokta üç ne ya? Bu açmışsın hesabı şurada, bu ücretsiz ya, bu butona tıklayınca da bir şey olmuyor ki. İnternet bile gitmiyor butonda ya. sıfır sıfır bir megabayt gitsin, bir kilobayt gitsin ya. Şuna bir tane şöyle tıklayınca burada abone artacak, burada şu olacak. E bize de teşvik olacak ya bu. Bu ayıp bir şey bu, bunu kabul etmiyorum. Videoyu bak burada durdurdum, bunu bek bekliyorum şu an. Ama o video devam edecek, bekliyorum şu an. Teşekkür ederim.
S M B son tweet.
Ay, koparsın ya, çok iyi o. Atacağım.
Ne o? Kedinin şeyi mi?
Yani kedi
Biliyorum ben, dur açayım.
<laughs> Kediyleydik onu attıklarında bak diyor <laughs> linç yiyeceğim diyor şimdi canlı canlı diyor.
Yükselmeyeni sen öyle düşün. Bu takım şampiyon olmak için.
Attım T S'den link.
Biliyorum biliyorum, açtım.
Twitch şampiyondan
Ben izledim
Ha.
yükselmeyeni sen öyle düşün. Bu takım şampiyon olmak için kuruldu.
zaten, önüme çıktı.
Bak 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 bak. Ah. Severim seni. Milli ama ah. Ah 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 bak.
<laughs>
Ha bak şampiyon. Bak geldi.
Ama neyse dostum bitti. Bu işler böyle yani işte. Yani. Ama kedi böyle konuşuyor ki. Yani normal konuşma tarzı bu yani çocuğun. Şey değil. Hani kediyi de linçlemiyorlar bence. Linçleme, linçlediler mi? Linçlememişlerdir ya. Yani normal...
Ya şey yazmış Supermassive'in sahibi.
Ne yazmış?
Ee, çocuğu da ünlü ettiniz gibisinden. Yani meşhur ettiğiniz çocuğu yazmış Bora abi.
Hmm.
Kedi de şey yazmış. Aynen senin takımının postuyla meşhur oldu ikisi de yazmış. <laughs> Kedi, klasik kedi.
O da yan O da yanlış bence.
<laughs> Patavatsız.
Şimdi bilmiyorum.
Yanlış yanlış.
Yani neyse, ben çok bir şey <laughs> demek istemiyorum yani.
Aynen aynen boş ver boş ver.
Ama şey yani hani böyle bir şey böyle cevap verilir. Ama yani elenselerdi bu sefer kedi şey olacaktı. Hani bu bu bir risk yani aslında. Hani bir, bir laf atıyorsan ortaya risk yani. Aslan da attı mesela yani. Risk abi.
Kedi retweet falan attı zaten ya.
E bana da çok attılar. Ve eğlenince bana da çok laf söyler. Sonra gittik şampiyon olduk mesela. Anladın mı? Aynı şeyi ben de yaşadım yani açıkçası. Bu daha da şey yapıyordum hani. Kedi haklı kanks, kim bekliyordu? Açıkçası ben de beklemiyordum. Yani yalan yok. Şampiyon olabileceklerini düşünmüyordum. Yeni kuruldular falan hani dedim hani daha oturum, oturaklı takımlar var. Sonra ilk başladılar, yenildiler, bir sendelediler. Hani e, dedim ki yok dedim, çok zor dedim. Çünkü yenildiler dedim. Sonra bir daha Oksijen'e yenildiler, ikinciye yenildiler. Ama sonunda yine şampiyon oldu adamlar yani. Ben de beklemiyordum yani. Birçok insan da beklemiyordu bence.
Tabii.
Ama tebrikler yani. Tamamen aim'le şampiyonlar B T V. Bence öyle değil. Sadece aim değil abi benim. Bu oyunda sadece vurarak kazanamazsın. Hele Valorant'ta sadece vurarak hiç kazanamazsın yani. Bence gayet güzel oynayıp kazanmışlardır. Final maçını izleyemedim. Yani şöyle düşün. Sadece aim'le kazanacaklar. Okey. E, oynadıkları takım futbolist, oksijen yani oturmuş, aim'leri de sağlam olan, taktiksel olarak iyi olan iki takım. Tamam mı bak? Futbolist ve Oksijeni yendiler. İkisinin de taktiksel ve oturmuş ee, eski oyuncular, birbiriyle oynayan oyuncular. Bunları yenebiliyorsa sadece aim'le değil abi yani. Demek ki bir şeye doğru yapmış adamlar yani. Demek ki sadece vurup yenmemişler yani. Ama finalin bir map'ini izledim, ilk map'i. Sonra halı saha maçım vardı. Mecbur yani. Reis herhalde in real life. Just chatting. Sadece sohbet. Amma uzattım onu satayım. Sohbet yayın işte.